Merhaba, ben Nova. Nova Nature Lab'e hoş geldiniz. Bugün doğanın en ilginç bitkilerinden birini inceleyeceğiz, sinekkapan bitkisi. Yakından incelendiğinde, bu sıra dışı bitki bir sırrını ortaya çıkarır. Avını beklemez, onu avlar. Nova'nın kamerasından, sinekkapan av anında görülür. Tek bir hareket ve kapan kapanır. Av tamamlanır. Haritaya baktığımızda, sinekkapanın doğal yaşam alanı netleşir. Dünyada yalnızca tek bir bölgede doğal olarak yetişir, Kuzey ve Güney Carolina sulak alanları. Sinekkapan zamana göre kapanmaz, harekete tepki verir. Tetik tüyleri 20 saniye içinde iki kez uyarılırsa, kapan anında kapanır. Kış geldiğinde, sinekkapan da ayılar gibi kış uykusuna girer. Ev ortamında, tek bir hata ölümcül olabilir. Kireçli musluk suyu, sinekkapanı yavaşça zehirler. Sessiz, sabırlı, hayatta kalmak için kusursuzca uyumlu. Ben Nova. Daha fazla hikaye için kanalı takip etmeyi unutmayın.